Değerli arkadaşlarım, bugün ben çok mutluyum. Ee, vereceğim haberi duyduğunuzda sizlerin de çok mutlu olacağına inanıyorum. Eğer bir başarıya gidiyorsak, buradaki AK Parti grubunun, C H P grubunun ve çalışma arkadaşlarımın sabırla beklemeleri ve belediye meclisinde siyaset farkı gözetmeksizin el birliğiyle birlikte çalışmamızın neticesinde bir takım güzel neticeler almaya başladık. Öncelikle ve öncelikle herkesin sabırsızlıkla beklediği kent meydanı konusunda sizlere bir müjde vermek istiyorum. Evet, kent meydanı konusunda uzun süren çalışmalar neticesinde kent meydanı konusunda anlaşmaları yaptık. Önümüzdeki hafta içerisinde bağış yöntemiyle, hibe yöntemiyle büyük bir inşaat firması bunu hibe yoluyla Karadeniz Ereğli'ye yapılacak. Bayramdan sonra ilk kazmayı vurmuş olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Bayramdan sonra da kazmayı vuruyoruz. Dönem sonuna kadar bu arkadaki binayı da belediye binasında yapmayı Allah bize nasip edecek. Buna inanıyorum. Kesinlikle, kesinlikle bunu yapacağız. Çok kararlıyız. Bu proje yaklaşık on beş milyona mal oluyor. Bilim merkezi, sanat merkezini yirmi dokuz Temmuz'da ihalesini yapmış olacağız inşallah. O da hayırlı olsun diyorum. Bu çarşı içerisinde bir demo yapmıştık. Bir öncü bölge yapmıştık. Buradan da edindiğimiz tecrübelerle yeni bir proje hazırlığı yapılıyor. Hemen yakın bir zamanda ihaleye çıkıyoruz. Proje son aşamaya geldi. Bu da hayırlı olsun diyorum. Göztepe Teleferik için son çalışmalarımızı yaptık. Tüm sistem hazır vaziyette. Bunun tabii en önemli özelliği kurulardan geçiyor. Kurulardan geçirebildiğimiz takdirde burayı yapacağız. Maddi bakımdan hazırlıklıyız. Hemen hemen e, ihaleye verildi proje yapılıyor. Orası da turizmin bir parçası olacak inşallah. Göztepe Köprüsü ve otopark. Hiçbir yere zarar vermeden bu otoparkı burada yapıp, köprüyü yapıp yaklaşık otuz otuz beş milyon lira civarında hızla projesi devam ediyor. En yakın zamanda Allah nasip ederse ihaleye çıkacağız ve Erdemir Caddesi'ndeki trafik yoğunluğunu tamamen buraya alacağız. Çevre yoluna başladık. Hastanenin oradan Ahmetçikler falan geçen bir çevre yolu yapıyoruz Allah nasip ederse. İlk etapta bu yolları bu yaz açmayı planlıyoruz. Önümüzdeki yazda buralara serpme asfalt dökmeyi düşünüyoruz. Aynı zamanda sakin derede hızlı bir çalışmamız var. O derenin üzerini devlet su işlerinden izin aldı kapatılması için e, projeler hazırlandı. İhalesini yaptık. Derenin üzeri dörtte üçü kapanıyor. Yol genişletiliyor. E, Hatip Camii'nin oradan gireceğiz. Yukarıya doğru yukarıdaki e, dört mevsim evleri, işte göl evleri, Aktaş, buradan trafik yoğunluğunu dağıtarak göndereceğiz. Yani tek yoldan bir yere Aktaş'a gitmeyecek, dağılarak evlere gidecek. Hemen ona da başlıyoruz. Hatta müteahhitin zamanı bile geçti. Barış Plajı'nda inanılmaz bir ortam çıktı. Görmeyen arkadaşlar gördüklerine şaşıracaklar. Batı Karadeniz'de hijyen bakımından, e, aynı zamanda güzellik bakımından Karadeniz bölgesinin tek plajı haline getiriyoruz. Hatta karayollarına da bir proje gönderdik. Vatandaş burada çok büyük sıkıntı çekiyor. Plaj bölgesinde bir otopark olması lazım dedik. Ama yapmamışlar. Biz bunu yapalım. Plajın kenarından on beş metre içeriye kadar kolonları dikelim. Üzerine beton dökelim. E, altına da soyunma odaları falan yaparız. Ve otopark yapalım üzerinde dedik. Ama geçiş hakkını alamadık daha karayollarından. Hala daha takip ediyoruz. Kreş, büyük bir kreş yapıyoruz. Arkadaşlar projelerini yapıyorlar. Son aşamaya geldiğini zannediyorum. Projeler bitip ihaleye çıkacak durumdayız. Maddi bakımdan bir sıkıntımız yok. Sanat Sokağı durmadan gelişiyor. Sanat Sokağı'na bir resim galerisi yapmak istiyoruz. Festivalde ödül alan ünlüleri, Hamsi Festivali'ne, Büyük Festival'e ait coşkuları, yaptığımız bütün şenlikleri falan Sanat Sokağı'na gelenler bir taraftan su deposunun üzerinden gidecekler ee, ve uç noktaya kadar giderek, resimleri seyrederek festival tatlarını, Ereğli'de yapılan sosyal olayları yaşasınlar istiyoruz. Restorantı görüyorsunuzdur. Denize sıfır, bu bölgenin en güzel restoranı olacağını iddia ediyorum. Restoran hızla ilerliyor. Sonbaharda teslim edecekler tahmin ediyorum bize. Erdemir Sineması'nın altına herkes bilir. Gençliğimiz oralarda geçti. altı bin üç yüz metrekare belediyenin yeri var burada. Çok muhteşem bir yer. Zaten yeşil alan olarak bize verildiği için kısıtlı ölçüde inşaat yapabiliyoruz üzerine.
Daha ziyade doğal havayı teneffüs etmek için. Bütün detaylarıyla yeni proje hazırlanıyor. Alır almaz hemen ihaleye vereceğiz. İş Bankası yanına bir kafe, restoran inşaatı hazırlıyoruz. E, teraslı, altında bodrum durumunun oradan da yararlanmak üzere burayı da ihaleye vereceğiz ve e, inşallah kafe restoran olarak yan tarafta park, bahçe olarak hizmete geçireceğiz. A K M tamamen bitmiş vaziyette. Yeniden tadilat yaptık. Temizlik yaptık. Şimdi iç temizliği yapılıyor. E, pandemi yasakları kalktığı için orayı faaliyete geçireceğiz. Yapılmayan tek tek e, olay sinema salonu kaldı. Sinema salonu bize engel değil A K M'yi açmak için. Kapılarını kapatacağız. İçeride resim sergisi, oyun, her şeyi yapabiliriz yani. Orası arındırılmış bölge olarak kalacak. Tamamen bittikten sonra daha sonra açacağız. Kurban Bayramı öncesi arkadaşlarıma talimat verdim. E, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak için bol miktarda koli dağıtacağız. Gıda kolisi dağıtacağız. Hazırlıklarını yapıyor arkadaşlarım. Arife günü mevlüdümüz var. Hepinizi bekliyorum. Şereflendirin. Çiçek dağıtımı yapılacak mezarlıkta. Hemen onun akabinde de e, oraya kurulacak kazanlarda pilav üstü et dağıtımı yapılacak mezarlıkta. Amfiteyatro gölgeliği yırtılmıştı biliyorsunuz rüzgarda, fırtınada. Yeni projesi çizildi. Amfiteyatronun gölgeliğini yapmak için ihaleye yakında çıkacak arkadaşlar son aşamaya geldiler tahmin ediyorum. Arkadaşlar, şehir mezarlığını çok güzel planlı yapmaya çalışıyoruz. İnanılmaz bir çalışma var şehir mezarlığında. Şehit mezarlığı için alanı Oğuz Bey ortaya çıkarttı. Muhteşem oldu. Yüksek bir tepede şehit mezarlığı yapıyoruz. Çok iyi bir aşamaya geldiğimizi zannediyoruz. Sünnet şöleni için dün startı verdik. E, iki senelik bir aradan sonra inanılmaz bir müracaat var. Tüm hazırlıklarımızı yapıyor arkadaşlar Atilla Bey'in başkanlığında. Ata tohumu çalışmalarımız son hızla devam ediyor. İkinci evreyi tamamlıyoruz. Önümüzdeki yazdan itibaren tohum dağıtmaya başlayacağız. bir milyon dört yüz elli bin liraya bir kar küreme makinesinin siparişini verdik. Özel yapılıyor. AK Parti ve C H P grubu meclis üyelerimle, arkadaşlarımla beraber çok kararlıyız. Önümüzdeki yaz, Allah sağlık verirse önümüzdeki yaz, asfalt, bana ait olan asfalt rekorunu kıracağım. Ereğli'de asfaltsız tek bir nokta bırakmayacağım. Hazırlıklarımızı yapmaya başladık.
Bu yaz on iki bin ton sıcak asfalt, yüz yirmi bin metrekare serpme asfalt ihaleleri bitti. Yakında çalışmalara başlıyoruz. Ama önümüzdeki yaza hazırlıklarımızı yapıyoruz ve Ereğli'de asfalt rekorları kırılacak. Hiçbir yerde asfaltsız tek bir nokta dahi bırakmayacağız Allah nasip ederse. Belediyemizle Köylere Hizmet Götürme Birliği arasında protokol imzalandı Kaymakam Bey'in başkanlığında. on beş köye belediyemiz içme suyu arıtma tesisi ve isale hattından içme ve kullanma suyu veriliyor. on beş köy. Su vermeye biz hazır vaziyetteyiz. Depolarını almak için onlardan işaret bekliyoruz. Hayırlı olsun diyorum köylerimize. Belediyemiz ile Karadeniz Ereğli Organize Sanayi Yönetimi arasında yapılan görüşmeler sonucu organize sanayi yönetiminde talep edilen içme ve kullanma suyu sağlanması konusunda anlaşmaya varılmıştır. Yapılacak çalışmalar ile O S B'nin ihtiyacı olan su tarafımızdan, Ereğli Belediyesi tarafından verilecektir. Aylık yaklaşık yirmi bin metreküp su verilecektir. Bu çalışma ile birlikte O S B yönetimi tarafından belediyemize bir adet lastik tekerlekli kazıcı yükleyici iş makinesi de bedelsiz olarak yapılan anlaşmayla Ereğli Belediyesi'ne verilecektir. Yağışlı havalarda falan suyumuzun kokusu değişiyor, rengi değişiyor, sıkıntılarımız var. Bu arıtma tesisine ozon tesisi yapılmamış. Hazırlanan proje akabinde D S İ tarafından ihale aşamasına gelinmiştir. İhale sonucunda imalatların yıl sonuna kadar tamamlanması planlanmaktadır. Ereğli halkına hayırlı olsun. Kalıcı hizmet. Değerli arkadaşlarım, on üç Temmuz'da Piyale Paşa Konağı Müzesi iki milyon T L bedelle özel idare tarafından ihaleye çıkarılıyor. Sevindirici bir haber olarak benim işim değil, size müjde veriyorum. Cumhurbaşkanımızın büyük desteğiyle Allah razı olsun başlayan fakülteler kampüs olayı son aşamasına Eğitim Vakfı Başkan Yardımcısı olarak söylüyorum, gelmiştir. Yakında inşallah temeller atılacaktır. Bunu da bir müjde olarak sizlere, halkımıza sunmak istiyorum. Erdemir'le ilişkilerimiz çok iyi. Size söz veriyorum. Endüstri bölgesi hikayesi falan bitmiştir artık. Böyle bir şey yok. Erdemir hazırlıklarını yapıyor. Eğer benim bir payem varsa kefalet ortaya koyuyorum. Ticari, sosyal ve sportif alanlarda artık Erdemir Ereğli'ye açılmaya başlayacak. Önümüzdeki aylarda bunu göreceğiz. Sayın Genel Müdür Cem Oral yaklaşımları çok müsbet. Sağ olsun, kendisini burada selamlıyorum. Aynı zamanda üst kademede bulunan Genel Müdürümüz Savaş Erdem Beyefendi'ye ve diğer yönetim kurulu üyelerine buradan Ereğli halkı adına destekleri için selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Ereğli çok daha iyi günlere gidiyor. Her şey çok güzel olacak inşallah.